Merhaba arkadaşlar, ben Volkan Saçma Sayfa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival'ın ikinci bölümümüzde karşınızdayız. Yuppi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, az önceki bu, hemen birinci attığım video var ya arkadaşlar, hemen ona iki like gelmiş bile. E, Survival'ın üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan kaç like? beş like olunca e, üçüncü bölüm gelecek. E, dördüncü bölümü de on like'a bekliyorum. Ee, beş like atarsanız üçüncü. üçüncü videoda gelirse ona da on like atarsanız hemen dördüncü video öyle gidecek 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 işte. Ee, en son ne yapıyorduk? Bir ölmüştük. Ben ayı gibi çıldırmıştım. Aldım alabildiğini. Altın var işte. Ee, dungeon falan bulmuştuk. Odun arıyorduk ev yapmak için. Önceki videoyu öküz gibi üflemişim. Ee, ondan dolayı kusura bakmayın. Şu anda üflüyorsam bile sizden çok ama çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Yana üflüyorum. Bak şu an yine üfledim kesin. Bir dakika. Arkadaşlar sesim az gelirse özür dilerim. Şöyle mikrofonu biraz ağzımdan uzaklaştıracağım. Hatta bir dur bir test edelim. Ee, şimdi test edelim. Ee, aslında böyle arkadaşlar üflesem çok ama çok özür dilerim. Mecbur böyle yapmam lazım. Ee, sesim az gelsin istemiyorum ve kurt bulduk. Kurtçuk merhaba. Senin tatlı şey. Vurursam beni öldürecekleri için ben geri kaçınıyorum hemen. Bu arada hem yani bu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama üflersem çok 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 özür dilerim. Anan! Biz bir madene girdik birinci bölümde herhalde. Dur bakalım. Boş ver ya, girmediysek de umurumda değil. Bir ev falan yapmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Sonra direkt madene atılacağım zaten. Ha, bu kadar odun yeter bize herhalde. Hatta artar bile, tamam. Hemen şuraya bir tane ev yapalım. Aa yok, karşıdakilerini koyun sandım ya. Üf, koyun suyu çok güzel olurdu. Hı, şimdi. Nereye yapsam? Aslında burada balıklık yer olur ha. Olta yaparsam. Yemeğim olmayınca buradan tutarım aslında. Tam da şuraya da olur ya. Tam buraya güzel olur. Hemen yapma. Pardon ha. Yapma, hemen başlayalım. Şöyle. Ee, ben neden beyaz odun almadım? Hani çoğu arkadaşımız, bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuza dokuzluk yapacağım. yedi, sekiz, dokuz, tamam. bir, iki, üç, dört, pardon. Ee, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, yanlış yaptım ya. Neyse. Takmayın.
Ben beyaz odun toplamayacağım. Altını e, yapmaya başlayınca anlayacaksınız zaten. Hemen. Ben niye boş boş duruyorum? Hemen yapalım. Buna beş like gelirse hemen ardından üçüncü videoyu atacağım. Şöyle hemen on sekizlik odunumuzu da alalım. Ee, eve yetmeyecek biliyorum ama takmayın. Ee, yine alırız odun. Vay anasını be. Şimdiden demir setiz. Hatta ben demir set değil alet yapacağım. Geri kalanlarıyla da ee, şey yapacağım. Zırh yapacağım. Öyle çok cool olur. Güzel olur. Kaç? Üçlük. Bir dizim daha yapacağız. Ben bu iki katlı ev yapacağım. Pardon, bu çok oldu. E, dörde dörtlük. E, üçün. Aa, hakikaten bak şöyle yapalım mı arkadaşlar? Ay, öf, hep düşüyorum. Kafayı yiyeceğim. Neyi koyayım? Çakıl koyasım geldi lan bir. Yonk. Yetmedi. Torpak o zaman. Tamam, bu yetti. Ee, arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde de ikinci katı yapalım. Ama beş like gelirse. beş like gelirse ardından hemen e, üçüncü video ve ikinci katlarla uğraşacağız. Öküz gibi zor olacak. E, Game mode'da belki bilmeden kullanırsam da kusura bakmayın. Şimdilik e, bunlar böyle. Hani normal koyacağım. Ama neden normal? E, şimdi anlayacaksınız neden böyle e, koymak istemediğimi. E, e, odun bile bitti anasını ya. E, ben bunu ikinci bölümde bu alt e, yani bu tavanı değiştireceğim. Şimdi yeri yapmaya başlayınca anlayacaksınız zaten. Yani burayı ne yapacağım ikinci bölüm, üçüncü bölümde. Tabi like atarsanız. Hemen gidip bir odun toplayalım. Ben beyaz odun toplamayacağım. Hemen. Aslında dur. Ay ben niye beyaz topluyorum ya? Şunları al. Al çoğunu. Al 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 al. Elma da varmış. Al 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 al. Heh. Evi bitirince ben bunu güzel bir şeyle kullanırım ya. Evim güzel olsun istiyorum. Hatta bu madene, şu yandaki madene girmediysek de hemen girelim. Mikrofonu üflersem de yine yan üfledim de neyse. Kusura bak. H P T. Ağaç gitti. Hangi oyun çekmemi istiyorsunuz? Aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. İndirebilirsem çekeceğim. İndiremezsem de çekemeyeceğim veya varsa da hemen çekeceğim. Serilikse de bir iki bölümlük çekerim veya güzel bir oyunsa hemen onun serisini yaparım.
Hemen ben neden mal gibi böyle altı tane topladım. yirmi dört benim neyime yarar? Onun götü. Şu an time set bir yapasım var biliyor musunuz? Ama güneşin batışı çok güzel ya. Güzel texture pack inmiş. Ama şu yazı yanlışları da olmasaydı tam olurdu. Aya bak. Ay bile gerçek ya. Ay güzel yani. Ayla güneş aynı gibi. Oo pardon, şu an mikrofonu üfledim. Benim bir tikim var kıh diye böyle yapıyorum, böyle bir şey yapıyorum. O çoğu kişide var. Duyuyorum ben. Ay sabahtan beri parmağım kaşınıyor. Ha. Ne oluyor? Aaaa! Ananı sikeyim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Ses duydum. <laughs> Amına. Şöyle bir ses geldi. Ne öyle bir şey geldi. Abi altıma kaçırdım. İşedim demeyeyim bari. Ha on tane yeter mi? Yeter. Öf arkadaşlar ben time set. Oha aya bak, bildiğimiz ay anasını. Neyse arkadaşlar time set bir ser yazdım ya. Bir çekmek zorundayım. Ee, hani e, daha şeyimiz yok. Yatağımız yok o yüzden. Bir de yani o yüzden dolayı da özür dilerim. Evet. Böyle çok üfleyesim gelince hemen yana üflüyorum çok gelmesin diye. Kırık taş koyarız biz de. Yoink. Hemen devam edelim. Bunu arkadaşım için çekiyorum. Ha arkadaşlar şu önceki çektiğim survival'ları saymasınız. Hani e, hani bir tane çekmiştim ben başka bir texture pack'te. Onları saymayın. Hani onları bir aklınızdan çıkarın. Buna odaklanın. Çünkü ben bunu belki seri yapacağım. Yani belki de bir an yani kanalım biraz şey olduğu için, hani düzensiz ve kötü olduğu için ee, yani beni se beni zaten daha bilmeyen çok kişi var ve zaten bu kanal boşa falanmış falan. Allah izin verirse bir gün belki de ben de çok abone kazanacağım. Ama belki kazanamam yok. Kazan ay bismillahirrahmanirrahim. Ya her gün düşmekten bıktım ya. Götüm kırıldı artık her gün düşe düşe. Allah Allah. Bu ne kazması? Ha, taş kazma. Demir olsaydı bağırmıştım. Boşuna kullandım o kadar demir falan diye. Bu ne lan? Wow. Tamam. Kapı nereye olacak? Şuraya doğru olsun. İkili şöyle. Ben ikili severim. Ha, kapıyı da beyaz odundan yapalım o zaman da. Hatta şu yerleri de beyaz yapalım. İçeriği başka yapacağım ben. Hemen gidip beyaz toplayalım. Ee, normal ağaç toplayacağım. Ee, ya of otuz birine de tövbe yarabbi ya öf.
Ya Rabbi ya Resulallah. Anam. Heh. Odun. Beyaz odun sonra yaparız. Bir evi tamamlayalım. Öyle ocağı falan da bilmem nesini koyalım hemen. Hadi bakalım. Ben video çekiyor muyum? Heh, çekiyorum şunu. Nerede, hemen şunu kapatayım. Hı. on tane neyime yeter? Şunları bir normal dönüştüreyim. Hı. Tamam. Tamam. Öküz kadar oldu. Şimdi normale odaklanalım. Ah yine tik ya. Öf. Bu tikten nefret ediyorum. Kaç tane toplamışım? on iki tane normal toplamışım. Bir ne yapacağımı göstereyim de anlayın. Kapı neresiydi buranın? Şu denizin orası tamam. Arkadaşlar ben ee, şimdi hemen şöyle. Arkadaşlar ben bir videoyu ee, yok ya da durdurmayayım ya. Öf, üşeniyorum böyle kırmaya da. Biliyorsunuz mu şu an şey kaz yani demir şey demir demişim. Kürek yapma o kadar üşeniyorum ki. Neyse hemen yapayım. Hemen hemen kıralım. Bu çimleri ben e, hemen kırayım şöyle, aynen kıralım kır kır kır. Aynen şey yapacağız bir de bahçe yemek ekmek için. Hadi inşallah belki bir gün bir köy buluruz da. Burada arkadaşlar ben kaç dakika olmuş ona bakıp geliyor. Ha, on bir dakika daha. Kum da toplayalım hem. Eee H P T R Kenya. Neyse. Bu niye böyle havada duruyor acaba? Boş ver. Heh. Şimdi hemen başlıyorum. Yaptıktan sonra çok kişi anlayacaktır. Hani Minecraft'ı bilmeyen de anlamaz zaten. Şu, şu, bir bunu, bir de bunu işte böyle arkadaşlar. üç ve dördü kullanacağım. Yoink, yoink. Böyle yapacağım arkadaşlar. Ben bunu bir keresinde fail yapmıştım. Fail, fail yapmıştım. Onda bu taktiği kullandım ama normal texture pack'te denedim. Aslında bunda, bunda da güzelmiş ha. Normal texture pack'te göre güzel de bu da güzel aslında. Baksana. Hop, hop, hop.
Kafayı yiyeceğim. Yoink. Zoink. Böyle arkadaşlar. Hemen şöyle o bir iki tane daha kızam, bu zaten şey alacak, toz, tuz, buz. Hemen koş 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 koş. Pardon arkadaşlar. Ah, he, tamam. Hemen. Ben neden tam ekran yapıyorum? Camtasia Studio ile çekiyorum ve tam ekranda başlattıktan sonra nedense masaüstünü gösteriyor ve ben böyle hani böyle de çekmeyi sevdim. O yüzden yani takmayın kafanıza ve baltam kırıldı. Çük gibi elim gözüktü. Ne çükü ya, tövbe tövbe. Arkadaşlar aşağı lan ne yapıyor? Space takıldı ha. Arkadaşlar ee, yorumlara yazın aşağıda Skype'ımı vermek e, ver, yani vermemi istiyorsanız e, yorumlara yazın. E, ne kadar ver diyen verme diyen varsa onları bir ara bir sayacağım falan. Ona göre atacağım. E, oynarız. Güzel olur. E, hani beni ekleyen çok kişiyi ben güldürmeyi başarabiliyorum. Her gün, her saat, her dakika, her saniye güldürebiliyorum. Ama hani güldüremediğimde oluyor. Belki ekleyen, ekleyenler yani ekler yani e, Skype atarsam ve ekleyenler gülmezse ne ben ne diyorum ya? Ya ben ne diyorum ya? Ya ben ne diyorum ya? Ya, ya eşeğin bir şey. Neyse. Hemen devam edelim. Ya babanı Yoink. Yoink. Ay, durmadan düşüyorum. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane normal toplayacağım. Koş. Dur, koşma. Neden koşma? Çünkü şey, biraz crafting table'dan hemen zidik yapayım. Zidik. Zidik. Yoink. Lan neyse. Hop. Hop. Ha ben ne? Ha, tamam. Şöyle hop hop tamam. Koş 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 koş. on altı tane toplayacaktık. Vay anasını. Neyse. Biz on altı tane toplayalım. Doh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Heh, altı tane daha toplayalım. Hemen eve. on bir, on iki, on üç, on dört. Ya iki tane kaldı. on beş, on altı. Hii, bari bunu da toplayayım da israf olmaz. Arkamdan ağlar falan. Ne diyorum lan ben? Heh, on sekiz tane oldu. Koş. Lan. Heh. Dın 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 dın. Burnum kaşınıyor. Heh. Zoink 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 zoink. Bana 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 na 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 na. Neyse, Purpose Blaze geldi lan benim aklıma. Bu ne? Kırın şunu. Hayır. Lan kıramadım amk. Heh. Ve bitti. Güzel oldu. Hemen meşalelerimizi evin etrafına koyak. Zoink. Zoink. Zoink ve zoink. Neyse. Hemen baby. Kafadan bir yere crafting table koy hemen. Hop. Ama hop. Bunun tümüyle hemen bir ocak yapacağım. Na na na. Keşke bir tane daha olsa ya. Neyse. Hemen topla. Yoink yoink on yoink. Sonra crafting table. Pardon pardon sonra ocak. Şey, ocak dedim. Şey ee, sandık. Sonra çalışma masası. Dur. Pardon. Dur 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 dur. Şimdi kır bunu. Bunu açamayacağımı bildiğim için o yüzden şöyle yapacağım bir daha. Hop. Üç tane. Zonk zonk. Evet, çok sexy. I'm sexy in the morning. Ee, bu sandığı ne yapalım? Gö ne yapalım bu sandığı? Hmm. Hmm. Şuraya yatak koyacağımız için şuraya koyayım ya. Heh, buraya. Sonra yanında bir tane daha koyarım. Sonra şuraları da koyarım. Öyle bir şeyler yaparım işte. Ee, bir daha temsil çekeyim arkadaşlar. Şimdi hemen koyun bulalım ve yatak yaptık diye yapar yapmaz bir dakika. Ee, pardon kapı falan yapacağız. Yatak yapar yapmaz kapı yapar yap yani e, pardon ne yapıyorum ben? Yatak yapar yapmaz e, bitireceğim videoyu.
Int. Heh. Eee Gamerule keep inventory true. True yazdım ya. Ama kabul etti. Neyse. Hemen koş koş, beyaz odun, beyaz odun, beyaz odun. Sonra koyun, sonra yatak ve video bitti. Ve şunları da koyacağız, bitecek leylak. Ay, kaç dakika olmuş ki ona göre? Ha, oo, tam on dokuz dakika olmuş bile. Şunu da toplayayım bari. Hemen eve koş koş koş. Run. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Öf, yanlış yaptım, neyse. Koş koş koş. Hop. Hop. Bu neden böyle ağaç? Ahşap kapı mı? Na na na. Oo, elimde güzel gözüktü ama neyse. Beyaz, ha arkadaşlar bende texture pack şey var ya, o yüzden böyle normal gibi gözüküyor. Boş verin. Şöyle. Çok seksi. Ha arkadaşlar hadi. E, kum da toplayalım bari, cam da yapalım. Sonra e, koyun bulup aslında ben onu da game mode'dan alsam bari la, lütfen. Onu da bari game mode'dan alayım, sonra hemen video bitireyim. Koş, al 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 al. Allahu Ekber, power mode on. Koş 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 koş. Zoink. Zoink. Yarısını al lan, yarısını al. Seni de yanına al, seni şuraya. Seni de şuna şuna. Bakın ne güzel pişiyorlar. Neyse. Arkadaşlar ben bunların hepsi pişince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Hepsi pişti. Şöyle hepsini koyalım. Ben bu arada hemencik böyle baltayla yer açtım onlar pişerken. Bu arada bunlar yetmeyecekler. İki. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Zoink ve zoink, evet. Hemen gidip biraz daha kum toplayalım. Hah, burada var. Dur. Şimdi kaç tane toplayalım ona göre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kum toplamamız bizim için yeterli. Dur şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Koş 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 koş.
Penis, penis, p p penis, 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 penis. Neyse. Hemen arkadaşlar eve gidelim. Oy. Ay gaz, ipraga. Bir an aklıma o geldi lan. Eee, ha bu arada daha demirler pişecek. Ay gaz, ipragas. Evet. Eee ee, arkadaşlar öyle işte. Ben de onlar pişerken şöyle pardon ha. Şöyle lan şunu şöyle şeyleri toplayayım. Hani şey için bahçe, ekmek falan. Kaç tane gelmiş? yirmi dört tane, bir de meşe fidanı. Tamam. Şöyle bir şey akıllılık yapalım. Ee, ağaçlar uzak ya, bir de gitmeye insan üşeniyor bazen. Şuraya ağaçlık yap, çiftliği yapalım şöyle. Kafama göre koyuyorum şöyle. Heh. Büyüsün bunlar, biz de yani bittikçe toplarız. Hemen evimize gidelim bakalım. Hepsi pişmiş aynen. İyidir. Evet arkadaşlar, çok seksi. Çok seksi değil mi ya? Değil mi? Neyse. Arkadaşlar e, ne kaldı? Yatak kaldı. Onu da arkadaşlar game mode'dan almak zorundayım. Hani hiç buralarda koyun yok ve üşeniyorum. <laughs> Yatak. Evet. Sıfır. Hemen şuraya koyalım. Ee, videoyu da bitirelim. Şöyle belki eşyalarım kaybolur diye şunların içine hepsine koyayım şöyle. Koy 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 koy. Ha pardon, Leyla'yı unuttuk. Bir de ben şunla şunu alacağım. Koş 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 koş. Şöyle bir şey geldi aklıma bir an.
Ah yetmedi be. Bir tanecik daha. Arkadaşlar hemen bir tanecik daha leylak toplayalım bari. Hadi sizin için. Koş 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 koş. Zoink. Koş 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 koş. Bum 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 bip bidi ba bidi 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 bidi. Ay pardon. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Ee, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bye bye. Ding ding.